Evet sayın seyirciler, malum bugün partilerin grup toplantıları var. Başbakan Erdoğan da partisinin grup toplantısında az sonra bir konuşma yapacak. Şu anda grup toplantısının olacağı salona girdi. Meclis grubuna hitap edecek. Evet, şüphesiz ki bugünkü grup toplantısının en önemli gündem maddelerinden biri dinlemeler olacak. Bakan Bozdağ da geçtiğimiz dakikalarda bu dinlemelerin hesabının sorulacağına yönelik bir açıklamada bulundu. Bu dinlemelerin usulsüz olduğunu ve hesabının muhakkak sorulacağına vurgu yaptı Bakan Bozdağ. Evet, Başbakan Erdoğan'ın kürsüye çıkması bekleniyor şu an parti grubunda. Dün Star ve Yeni Şafak gazetelerinde yer alan usulsüz dinlemelere ilişkin haber kamuoyunda şok etkisi yaşatmıştı ve sonrasında tepkiler de gecikmemişti. Bugün son tepki Adalet Bakanı'ndan geldi. Bakan Bozdağ bu dinlemelerin kesinlikle usulsüz olduğunu söyleyerek hesabının mutlaka sorulacağına, hukuk yoluyla mutlaka sorulacağına vurgu yaptı. HSYK'yı da göreve çağırdı Bakan Bozdağ. Telefon dinleme kayıtları ile ilgili olarak Adalet Bakanı ahlaksızca üretilmiş bir kaset, hukuk içinde bunun da hesabı sorulacak dedi. Başbakan Erdoğan'ın oğluyla yaptığı konuşmaya ilişkin bir kaset tartışmaların bir başka odak noktası olmuştu. 7000 kişinin dinlenmesi iddiasıyla ilgili olarak da Bozdağ Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu bir kez daha göreve çağırdı.
Sayın Genel Başkanımız, Grup Başkanımız ve Başbakanımız Grup Genel Kurul toplantımıza teşrif etmiştir.
Evet, Başbakan Erdoğan parti grubunun yapıldığı salona girdi. Şimdi kürsüye doğru ilerliyor.
Kendisine grubumuz adına hoş geldiniz diyorum.
Parti grubuna, partisinin grubuna hitap edecek.
Haftalık olağan grup genel kurul toplantımızın 24. dönem 4. yasama yılı 12. birleşimini açıyorum. Grup toplantımıza teşrif eden misafirlerimizi anons etmek istiyorum. Ankara İl Gençlik Kolları Teşkilatı, Ankara Keçiören İlçe Gençlik Kolları Teşkilatı, İstanbul Bahçelievler İlçe Gençlik Kolları Teşkilatı, Bosna Hersek SDA Partisi Gençlik Kolları ile Sırbistan Sancak'tan gelen Gençlik Grubu, Çankırı Kurşunlu İlçe Teşkilatı ve Belediye Başkan Adayımız, İstanbul Beykent ve Kemerburgaz Üniversitelerinden öğrenciler, Konya İl Gençlik Kolları Teşkilatı, Rize Gençlik Kolları, Bursa İl Teşkilatı, Kocaeli İl Gençlik Kolları Teşkilatı, Ehli Beyt Vakfı'ndan misafirlerimiz, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız, Elazığ İl Başkanımız ve UETD Genel Başkanımız, hepsine hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanımız, Grup Başkanımız ve Başbakanımız haftalık grup konuşmasını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ederim.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. Grup toplantımızın ülkemiz, milletimiz ve demokrasimiz için hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Grup toplantımıza katılan tüm misafirlerimize de hoş geldiniz diyor. Heyecanınızdan, coşkunuzdan dolayı her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Değerli milletvekili arkadaşlarım, yarın yani 26 Şubat'ta Hocalı katliamının üzerinden 22 yıl geçmiş olacak. 26 Şubat 1992'de Ermenistan kuvvetleri Karabağ'da maalesef insanlık dışı katliamlara imza attılar. Bu katliamların en büyüğü ve en trajik olanı Hocalı kasabasında yaşandı. 106'sı kadın, 83'ü çocuk, tam 613 kişi şehit edildi. Şunu burada bir kez daha ifade etmek isterim ki, Karabağ'da, özellikle de Hocalı'da yaşanan katliamda hayatını kaybedenler Azerbaycan'ın evlatları olduğu kadar bizim de evlatlarımızdır. Azerbaycan'ın, Azeri kardeşlerimizin yaşadığı büyük acıyı bizler de yüreklerimizde yaşıyor. Hocalı'da katledilen şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyoruz. İstanbul'da Hocalı katliamını protesto eden bir grubun ırkçı sloganlar atmasını da esefle kınadığımızı burada vurgulamak istiyorum. Kan, kanla temizlenemeyeceği gibi ırkçılığın panzehiri de asla ırkçılık değildir. Karabağ'ın meşru davasına zarar verecek ırkçı girişim ve söylemlerden herkesin özenle sakınması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, 2 gün sonra 27 Şubat'ta bir başka mahzun yıl dönümüne daha ulaşacağız. Eski başbakanlarımızdan değerli bir devlet adamı, değerli bir siyasetçi ve bilim insanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan 3 yıl önce bir 27 Şubat günü Hakk'a yürümüştü.
Vefatının 3. seneyi devriyesinde merhum hocamızı da rahmetle yad ediyor. Allah ondan razı olsun, mekanı inşallah cennet olsun diye dua ediyoruz. Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli misafirler, bu hafta Cuma günü bir meşhum tarihin, bir kara günün, demokrasi tarihimizdeki kara bir lekenin, yani 28 Şubat müdahalesinin 17. yıl dönümüne ulaşıyoruz. 28 Şubat postmodern tarzda sadece siyaseti, sadece seçilmişleri hedef alan darbe girişimi olarak değil, vatandaşımıza, memurlara, iş dünyasına, öğrencilere yaptığı zulümle de her zaman hatırlanacak. 28 Şubat müdahalesi özellikle de ekonomiye vurduğu darbeyle 2001 krizinin oluşumuna hazırladığı zeminle yetimin hakkını, milletin istikbalini, Türkiye'nin kazanımlarını heba eden bir girişim olarak hafızalardan hiç silinmeyecek. Burada şu noktanın özellikle üzerinde durmak istiyorum. 28 Şubat müdahalesiyle ilgili açılan dava ne yazık ki meseleyi sulandırmaya, ciddiyetini zedelemeye, 28 Şubat'ı küçümsemeye doğru gidiyor. Ancak yargıdan daha önce aziz milletimiz bu müdahaleye ilgili zaten kararını vicdanında verdi. Sorumluları gördü ve yine vicdanında onların hepsini mahkum etti. Meselenin maalesef üzücü tarafı şudur. 28 Şubat'ta milletimize bu zulmü yapanların normal şartlar altında aslında sokağa dahi çıkacak yüzlerinin olmaması gerekir. Millete bu ağır baskıları yapanların, ekonomiye bu ağır darbeyi vuranların, Türkiye'ye çok ağır bedeller ödetenlerin en azından kendi vicdanlarında kendilerini sorgulayıp aynaya baktıklarında yüzlerinin kızarması gerekir. Ancak özellikle bugünlerde işte bu kişilerin, bu çevrelerin bırakın yüzlerinin kızarmasını, bırakın sokağa çıkmaktan haya etmelerini, utanmazca yeni bir darbe girişimine omuz verdiklerini görüyoruz. Aynı medya, aynı manşetlerle bir kez daha demokrasiye karşı saldırıya geçti. Aynı yazarlar, aynı yüzsüzlükle, aynı edepsizlikle bir kez daha milli iradeyi aşağılamaya başladı.
28 Şubat'ın o malum işveren örgütleri tam bir pişkinlik içinde işte bu son darbe girişimine de destek vermeye, Türkiye'ye yeni bedeller ödetecek adımlar atmaya başladı. Bu ülkede defalarca darbe yaşamış, her birinde darbenin yanında yer almış, darbelere verdikleri destekler tarihlerine kara bir leke olarak yapışmış partilerde bir kez daha eğilmeye, bir kez daha darbeden medet ummaya başladı. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım, hafta sonunda il mitinglerimizde dile getirdiğim bir konuyu burada tekrarlamakta fayda görüyorum. 1946 yılından bugüne kadar Türkiye'de siyaset merkezli tartışmaların neredeyse tamamı Türkiye'yi kim yönetecek sorusu etrafında şekillenmiştir. Türkiye'de tam 68 yıldır işte bu tartışılıyor. Türkiye'yi kimin yöneteceği, kimin idare edeceği tartışılıyor. Esasen Gazi Mustafa Kemal 22 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılacağını duyurduğu telgrafta, yani işin en başında Türkiye'yi kimin yöneteceğini tartışmaya mahal bırakmayacak şekilde ortaya koymuştu. Gazi Mustafa Kemal 23 Nisan 1920'den itibaren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm sivil ve askeri makamların üzerinde yegane karar merci olduğunu söylemişti. Yani Türkiye'yi seçip Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği vekiller eliyle milletin yöneteceği 23 Nisan'da karar altına alınmıştır. 1946 hatta 1950 yılına kadar maalesef bu karar uygulanmadı. CHP seçimlere tek parti olarak girdi. İki kez çok partili seçim denendi. Ancak açık oy gizli tasnifle kazanan yine idare fırkası oldu. Kazanan yine CHP oldu. Merhum Menderes'in 1950'de iktidara nasıl yürüdüğünü lütfen unutmayın. Yeter, bu şekilde yola çıkmıştı merhum Menderes. Yeter, söz milletindir. Evet, 1950'den itibaren milletin hür iradesi sandığa yansımış, milletin tercih ettiği parti hükümet görevini üstlenmiş, demokrasi millet iradesi olarak tecelli etmeye başlamıştı. 27 Mayıs 1960'ta 27 Mayıs 1960'ta birileri çıktı. Ne dediler? Türkiye'yi millet yönetemez. Biz yöneteceğiz diyerek yönetime el koydular. 12 Eylül'de aynısını yaptılar. 28 Şubat'ta aynısını yaptılar. Her bir müdahalede milletin elinden yetkisini aldılar. Türkiye'nin yönetimine el koydular. Bakın burada şu hususun altını özellikle çiziyorum. Yönetime el koyanlar iktidarlarını başka çevrelerle paylaştılar. Kimdi bu çevreler? İş dünyasıyla paylaştılar. Medyayla paylaştılar. Belli sivil toplum örgütleriyle paylaştılar. Elitlerle, seçkinlerle, çetelerle paylaştılar. Cumhuriyet Halk Partisi ile, diğer statüko partileriyle paylaştılar. Bir tek kesimle paylaşmadılar. İktidarı milletle asla paylaşmadılar. <coughs> Siyasetin üzerine ihdas ettikleri kurumlarla, özellikle de yargısal kurumlarla millet iradesini hep dar bir çerçevede tuttular. İşte 14 Ağustos 2001'de AK Parti'yi kurarak biz bu kısır döngüye itirazımızı dile getirdik. Yeter dedik. Yeter, söz de, karar da milletindir dedik. Biz 14 Ağustos 2001'de AK Parti'yi kurarak Türkiye'yi kim yönetecek sorusuna kesin ve net bir cevap verdik. Millet dedik. Ve şu münakaşaya kesin bir nokta koyduk. Evet, 23 Nisan 1920'de ifade edildiği gibi Türkiye'yi sadece ve sadece millet yönetir dedik. Bu ülkenin sahibi 77 milyon aziz millettir. Siyasetin sahibi millettir. Devletin sahibi millettir. Bütün kurumların sahibi de millettir. Şunu burada açık ve net olarak bir kez daha tekrar ediyorum. Türkiye'yi yönetme iradesini biz hiç kimseyle, hiçbir zümreyle, hiçbir grupla, hiçbir çete ve mafyayla asla paylaşmadık ve paylaşmayız.
Türkiye'yi yönetme iradesini hiçbir sermaye grubuyla, hiçbir medya patronuyla, hiçbir örgütle bugüne kadar paylaşmadık. Bundan sonra da paylaşmayız. AK Parti ile birlikte millet bir kez daha iktidara gelmiştir.